Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Flutter'da hesap makinesi yapıyoruz. Şu all clear'in işlevini yaptıralım. Eğer ki şöyle geleyim. AC ise tıkladığım butonun değeri, yani hepsini sil. All clear dediğimiz İngilizce hepsini temizle manasında. Hepsini sil. Bunun için neyim var? Gösterilecek sayım. Bunu alıp varsa bir değeri siliyorum. Başka neyim var? Sonuç. Varsa bir değeri siliyorum. Sayı birim var. Varsa bir değeri 0 yapıyorum. Sayı 2'm var. Varsa bir değeri 0 yapıyorum. İşlem geçmişim. Varsa bir değeri siliyorum. Sonra işlem tutucum varsa bir değeri onu da siliyorum. Başka bir şeyim kaldı mı? Sayı 1, sayı 2 gösterilecek şey 2, 4, 6 tane, 2, 4, 6 tane. Şimdi çalıştırayım. Hesap makinem geldi mesela. 110.000 oldu, bölü 12 olsun. Eşittir şöyle küsuratlı bir şey. All clear'e basınca hepsini siliyor arkadaşlar. Sayı 1, sayı 2 onların hepsini sıfırlıyor. Şimdi yeni işlem yaptırabilirim. 2 çarpı 2 eşittir 4 mesela. Şimdi All clear'e basarsam hepsini bir daha siler. Bu dersimiz de yine kısa oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.